Üzerinde Cumhurbaşkanı seçilmesine asla izin vermeyeceğiz. Bu böyle bilinmeli.
2001 benzeri bir siyasi deprem mi öngörüyorsunuz?
Daha
Yani anket depremi yaşanacak dediniz ya.
tabii.
Birinci parti %3'e düşmüştü.
Tabii. Sayın Hakan Tartan şimdi Çalışma Bakanı'ydı o zaman, biz de partimize katıldı. Çok değerli, kültür insanı, gerçekten bakanlığı döneminde çok güzel işler yapmış. Ayrıca da yerel yönetimlerde de Konak ilçe başkanlığı, belediye başkanlığı var.
Belediye başkanlığı yaptı.
Sayın Hakan Tartan 2 hafta önce bize, partimize katıldı. Onun ifadesi, anketler önümüze geldi, hepimiz bize %20, %30 gösteriyorlardı.
O zaman DSP'deydi.
DSP'deydi. Hatta İsmail Cemler'le bir başka teşebbüsleri de oldu. Her iki parti içinde çok yüksek oy oranları gösteriliyordu. Ama sonuçta ortaya çıkan şey bu. Tablo ortaya çıktı. Şimdi de öyle olacak.
Bir siyasi deprem de bekliyorsunuz.
Yani tabii siyasi depremde hani anketçilerin hepsinde şey görmüyorum.
Yani mesela
Samimi şekilde yapanlar var. Şu trendi doğru okur anketler. Ülke sorunları. Cumhurbaşkanı'na verilen desteğin azalması oranı değil, azalıp artması, bunlar doğru veriler. Ama ne oranda olduğunu tespit etmek çok zor. Trendleri çıkarabilirler ama net tabloyu çıkarmaları çok zor. Ne kadar iyi çalışırlarsa çalışsınlar çok zor.
nereye kadar düşebilir?
Seçim ortamına girmedikçe de çok zor. Onun için yanıltıcı sonuçlar ortaya çıkabilir. Yani niye destek var diyorsun. Bakın dün çarpıcı bir şey söyleyeyim. Bizim halk biliyor. Bir sohbetteydik yine böyle halk arasında bir restoranda. Sara Hanım da var. Oradaki birisi aktardı. Dedi ki benim bir arkadaşım var. Kur korumalı mevduata 50 bin liraya yatırmış 6 ay önce. Şu anda 73 bin lira almış. Yani neredeyse %40-45, %50'ye kadar bir kar. Evet. Bir taraftan mutlu diyor. Tamam ya bu kadar iyi para verdiler bana. Diğer taraftan da ya ben 50 bin lirayla bu parayı kazanıyorsam, adamın 50 milyon lirası varsa ne kadar para kazanıyor? 50 milyarı varsa ne kadar para kazanıyor? Dönmüş demiş ki, bir oto tamircisi bu. Dönmüş demiş ki ya hazineyi nasıl soyuyor bu adamlar demiş. Şimdi kendisi küçük bir miktarda ettiği karı bir anda yüksek miktarlarda hazineye ne yük olduğunu hesap eden bir toplum bu. Ve bunun bedeli çok ağır olacak. İktidar için ben iktidarın devam etme ihtimalini çok düşük görüyorum. Ama bu rehavet getirmemeli. En başta söylediğimi de söylüyorum. Türkiye'de hiçbir seçim kolay seçim değildir.
Evet. Şimdi iddianame <laughs> diyorum. Beyannameye işte Alevilikle ilgili bir şeyler koyacağız ama Sayın Erdoğan engelledi dediniz ya.
Yok, beyannameye koyduk. Biliyordu.
Evet.
Biliyordu.
Hükümet programına da koyduk.
Evet.
Fakat uygulamaya gelince engelledi.
Ha, uygulamasını yaptırma.
Yani beyanname Ekim 2015'te açıklandı. Kasım beyanname.
Gerçi sonuçta o tabii partinin beyannamesi.
Tabii.
O zaman Cumhurbaşkanı şey olarak, teorik olarak tarafsızdı.
Tabii partinin. Keşke öyle olsaydı, tarafsız olsaydı şu anda kendi de rahat ederdi. Parti de AK Parti'de %50'yi çoktan yine korur halde olurdu. Türkiye'de de 1 trilyonu çoktan aşmış milli gelir olurdu, 1 trilyon doları. Şimdi o Avrupa orta vadeli programda yüreğim yandı okurken 867 milyar dolar hedefliyorlar.
Şu anda ne kadar?
Şu anda 780 milyar dolar civarında. O da şeyde daha aşağıda aslında ama bazı şey 867 milyar dolar 2023 için. <laughs> Ben 2016'da bıraktığımda başbakanlığı, o yıl 2016'da 870 milyar dolardı. 870 milyar dolar. Yani 6, 4, 7 yıl bütün ülke 85 milyon vatandaş çalıştı. Bunların hesabına göre geriye düştü.
Geriye düştü. Neden?
Çünkü
Dünyanın da yani genel olarak işte pandemi vesaire gibi şeyler oldu ya.
hayır, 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 hiç alakası yok. Bütün dünyada Türkiye 16.ydı biz bıraktığımızda. Şimdi 21. 22. sıraya geriledi. Bütün dünya görece rekabet aynı şartlarda. Her yerde pandemi var.
Ha, doğru tabii, kıyaslama öyle yapılır.
Tabii kıyaslama, büyüme kıyaslamaları ülke bazında olmaz. Dünyadaki genel trende bakacaksınız.
Tabii.
11 bin dolar civarındaydı ve kümülatif enflasyon, Amerikan enflasyonu 2016'dan bu yana %23 kümülatif enflasyon oldu Amerika'da. Dolayısıyla dolar değer kaybetti. O zamanki kişi başına düşen gelirimiz bu kümülatif enflasyon etkisinden arındırdığınızda 13 bin dolar civarındaydı. Getirdiler şimdi 9 bin dolar olmasını olumlu bir şey gibi. 9 bin dolara çıkardık diyor Cumhurbaşkanı. Peki ya nereden indirdin? <laughs> 2002 ile karşılaştırıyor. 10 bin doları bile bulmayacak. 2022-2025 orta vadeli programı bir rezalettir. Bir cahillik örneğidir ve kendi kendini yanıltmadır. Geçen sene orta vadeli programı açıkladıklarında 9 lira 27 kuruştu kur hesabı.
Dolar.
Dolar hesabı yani 9 lira 27 kuruştu. Şimdi neredeyiz? 18 lira 20 kuruş ve 21 lirayla bitecek diye hesap ediyorlar.
Evet.
Şimdi düşünebiliyor musunuz? 9 lira hesap ettiğin şey 21. 2023 için 24 lirayı koymuşlar. O zaman demek ki yanılma payınız yaklaşık %100 ise 9'dan <laughs> 18'e 24, 2024'te bu 50 lira olacak demektir.
Yani 18-20'ye.
Halk böyle bakar.
Niye öyle olmuyor? Yani niye öngöremiyorlar? Yani liyakatsiz kadrolar vesaire tek şey bu mudur yani?
Tabii en önemli şey bu.
Cumhurbaşkanının danışma mekanizmasını da ortadan kaldırmış.
Yani şey için Napolyon için denir ya, savaş için ne eksik barut, gerisini söylemeye gerek yok. Şimdi bu da eğer bir iktidarda liyakatsiz, işini bilmeyen ekipler varsa, bir de bu ekipler yolsuzluğa alışmışlarsa kaynakları tüketirler ve halkı yanıltırlar. O bakımdan Zaten bizim temel farkımız bu olacak. Tekrar bütün bu kurumlara gerçekten layık olan, ehil olan insanları getireceğiz.
Şimdi en başta sordum ama izleyiciler açısından hani unuttu gitti filan olabilir. Hayır, unutmadım ama konuşmanın kendi akışkanlığı içinde oraya geldi, buraya geldi konular. Ama şuradan bağlayabilirim. 1 Kasım öncesindeki seçimlerde beyannameye ve hükümet programına koyduk. Alevilik meselesini dediniz ama uygulamada Sayın Erdoğan engelledi. Şimdi Altılı Masa'nın adaylığı, Altı Masa'dan çıkacak aday üzerinden, Sayın Kılıçdaroğlu üzerinden bir soru soracağım da oraya getireceğim de, bir adayın, Cumhurbaşkanı adayının Alevi olması sizin için bir sorun mudur?
Hayır. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları hangi etnik ve mezhebi kökenden olurlarsa olsunlar, tabii asla, hangi siyasi felsefeyi benimsemiş olurlarsa olsunlar, hepsi eşit vatandaştırlar ve hepsinin Cumhurbaşkanı olma ehliyeti, niteliği vardır.
Kürt olması da sorun.
Ha bu bir kere bunu bu ilkeyi koyduktan sonra gelmez tabii.
Öyle olduğu için de aday olacak anlamında değil. <laughs> O da ayrı mesele.
O Sayın Kılıçdaroğlu bu konuyu kamuoyuyla soru geldiğinde bazı şeyleri kanaatlerini paylaşıyor ama her zaman da altılı masada buna karar vereceğiz diyor. Şu ana kadar da altılı masaya böyle bir talep de gelmedi, böyle bir tartışma da olmadı. Net olarak söylüyorum. Hiç tartışılmadı. Dolayısıyla ama eğer bunu adaylıklar, liderlerin herhangi birinin aday olması da dahil olmak üzere gündeme geldiğinde en önemli kriter kazanabilirlik kriteridir. Birbirimize güvenimiz tam ama kazanabilirlik kriteri önemli. Daha sonra uygulanacak modalitelerde yönetim modaliteleri önemli. Ama etnik ve mezhebi köken o masaya gelmesi dahi zül addederim. Benim olduğum bir yerde herhangi bir siyasi liderin, herhangi bir siyasetçinin şu veya bu geçmişi dolayısıyla şu veya bu makama gelmesi doğru olmaz diye bir kanaat serdedilmesini ırkçılık olarak görürüm. Demokrasiye aykırı görürüm. Yani ırkçılık illa kan ırkçılığı olmaz. Bazen de böyle farklı şeylerde dışlayıcı görürüm. Buna asla şey vermeyiz, prim vermeyiz. Ama dediğim gibi ne bu konu gündeme geldi ne de herhangi bir şekilde Sayın Kılıçdaroğlu'nun mezhebi geçmişi, kimliği bir söz konusu olmaz. Bunu diğer siyasi liderlerde ben de büyük bir zül addederim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları mutlak anlamda eşittir.
Peki ama kazanacak aday vurgusu yapıyorsunuz. Bugün Sayın Akşener'de de o vurgu vardı.
Bu kimliklerinden dolayı mı bir kazanacak aday vurgusu yapılıyor? Şundan dolayı söylüyorum. Yani bu kimlikler seçilmesine engel olabilir. Dolayısıyla biz kazanacak aday tanımı yaparken bunları düşünerek mi?
Yok. O kim, onlardan hareketle bir tartışma olacağını düşünmüyorum. Ama hepimiz kanaatlerimizi objektif olarak söyleriz. Bir uzlaşı çabası içinde oluruz. Önemli olan burada samimiyet. Samimi olarak çaba gösterildiğinde her sorun aşılabilir. Ama bizim açık ifade etmek gerekirse Altılı Masa'nın da Türkiye'nin de kaybetme lüksü yok. Başka seçimlerde şunu diyebilirsiniz. Bu seçimi kaybedersek bir sonraki seçim var. Benim korkum ve kaygım, bir siyaset bilimci olarak söylüyorum bunu. Yerleşen bir otoriter yapıyı değiştirmek zaman geçtikçe, kemikleştikçe imkansızlaşır. Türkiye zaten 4 yıldır 2018'den bu yana Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin bütün olumsuzluklarını yaşıyor. Bir arkadaşım AK Parti'yi savunan Bursa'da bizim gezen heyetten dün İhsan Bey bir mesaj yolladı. Orada halkla temas esnasında bir AK Parti'yi savunan bir vatandaşla konuşmuşlar. Bir an döndüm şunu söyledim diyor. Peki bir 5 yıl daha bu yöntemle gideceğine inanıyor musun bu ülkeyi? Durdu ve beni ürperttiniz demiş. Şimdi insanlar 2028'e kadar 5 altın yıl böyle bir yöntemle yönetilebilir mi ülke?
Peki böyle bir yöntemle tekrar seçildiğini varsayarsak Türkiye nereye benzeyecek? Bir ülke adı zikrederek, gerçi Dışişleri Bakanlığı yaptınız siz muhtemelen isim...
Ben şimdi <laughs> ben hiçbir yerde ülke adı zikretmem.
<laughs>
Ama Avrupa standartlarında demokratik bir ülke olmayacağı açık. Yani öyle, hayır ama geri dönülmez bir nitelik.
Ama epeydir öyle değiliz zaten. Orada sorun yok, ona alıştık. <laughs> Ha, geri dönülmez diyorsunuz.
Hani liderlerin böyle ayakta alkışlandığı, her sözününden keramet çıkartılan, lider dışında kimsenin kanaat beyan edemediği, edenin hain diyerek denilerek hemen hapislere atıldığı, böyle topluca neredeyse dini bir ayin gibi lidere itaat törenlerinin yapıldığı ülkeler var ya, herkes zihninde kimler olabileceğini düşünsün.
Bir örnek ben vereyim. Meydana köpeğinin heykelini diken bir ülke var.
Neyse işte tamam yani.
Yani